Ondan sonra elini ateşe sokar, çıkarır, yanmaz. Buna pirobaşı denir. Ee, bu, bu, bu Budizm, e, bu Budistlerin terminolojisinde. İbn Teymiye merhum bunun sırrını çözmüş. Çünkü onun zamanında Rufailer halkı çok etkiliyor ve onların tevhidden sapmalarına sebep oluyorlardı. İbn Teymiye dayanamayarak vaktin hükümdarına müracaat etmiş, demiş ki ben araştırdım. Niye ateşte yanmadıklarını öğrendim, sebebini öğrendim. Bunlar amyant tesiri yapan, amyant etkisi yapan bir madde bulup vücutlarına sürüyorlar. Bu madde bir izolasyon tabakası meydana getiriyor. Ateş, ateşin vücudu yakmasını önlüyor. Nedir bu madde? Ee, bunu, bu maddeyi şimdi buluyorlar, başka şeylerden de istihsal ediyorlar, üretiyorlar ama o zaman kurbağalardan temin ediyorlarmış. Bir kurbağa salgısı fakat nadir, az. Bunları çok buluyorlar. İşte şey, onlardan hangisi bu gösteriyi yapacaksa vücudunu sıvıyor bu maddeyle, çıkıyor. Üzerine işte yağ döküyor, benzin döküyor, ateşe veriyor, yanmıyor.